Merhaba arkadaşlar, bakın arkamda ne var.
Evet arkadaşlar, Taylan'ın arkasına çok güzel bir şey koyduk. Bugün onu inceleme yapacağız ama tablet koymadık arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Taylan'ın arkasına kapibara mı koyduk? Al kapibarayı. Kapibarayı al.
Alıyorum ve aldım.
Bak şimdi bunu inceleyeceğiz. Mesela hayır bekle, daha açmıyoruz.
Bu
Bir tane kapibara arkadaşlar, böyle arkasını falan çevir. Üstünde de bir tane kaplumbağacık tospik var. Tospik bu arkadaşlar. Şimdi o zaman aç. Aç kapibarayı. Şimdi koy. Bakın. Bak elimizi böyle yapınca hareket ediyor. Evet. Sizce kapibara güzel mi arkadaşlar? Tamam, kapat kapibarayı, kapat.
yorumlara yazın.
Evet. Yorumlara yazın, kapibara güzel mi? Sizin var mı böyle oyuncağınız? Onu da yazın, koy buraya. Ayrıca bunun adı Pebble. Evet, sonraki günlerde görüşmek üzere. Hayır, bitişi sen yap.
Sonraki videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bay bay arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Bay bay.